Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'un en çok donan araba yarış oyununu oynuyoruz. Oyunumuzun adını tam olarak bilmiyorum ama hatırladığıma göre Karayolu Brush'tı. Veya Highway Brush, bilmiyorum. Büyük ihtimal öyle bir şeydi. Ben oyunu daha önce oynadım. Paraya da bakarak anlayabilirsiniz şuradan. Sesim birazcık garip gelebilir çünkü ses ayarlarıyla birazcık oynadım. Bugün hangi arabayla geçsek diye düşünüyordum. Böyle aldım. Arkadaşlar elimizde M36 var, Subaru var, M4 var, Nissan var böyle GTR, Supra var, M5 var, Honda Civic var, Mercedes var. Ben buradan yani Nissan seçiyorum da ya abi Mercedes'i de denedim, bayağı şey gidiyor. Hatta BMW M5 CS'yi seçelim abi. Arabaya bak. Arkadaşlar oyun aşırı güzel bir oyun. Tek sıkıntısı oyun acayip fazla donuyor. Ancak oyun donması. Araba mı çaldı ya? Lan Trik. Sen BMW mi çaldın ha? Ben de o zaman Supra mı çağırıyorum gene? Supra'yla mı geçsem lan biraz da? Direksiyon da ters yerde ama. Ya abi bak her bastığımda arkaya oturma bak. F'ye bas sür diyor. Oyunda ikide bir şunlar çıkıyor arkadaşlar. Bunları kaldıramıyorsunuz. Mobilden de oynanıyor bu arada. Neyse birazcık basalım artık. Hızımızı göremeyeceğiz ama sıkıntı yok. Gitsin yeter. Yavaşlayalım. Arkadaşlar oyundaki arabalar aşırı fazla drift atıyor. Hele ben çöl haritasını sevdiğim için girdim ama biz bu oyuna Baran arkadaşımla girmiştim. Bilirsiniz onda böyle Brookhaven gizemlerine falan bakmıştık. Abi bilin ne olur. Ben bu oyunu buldum girdim. Ona da söyledim. Geldik oynuyoruz böyle. Abi oyunu acayip beğendik biz böyle. Artık girelim yapıştıralım diyorum. Bir de bu oyunda RP yapabiliriz, gazlama RP. Bugün otobana çıkıp gazlayacağız abi. Bu RP değil, normal video ama eğer şey olursa artık ilerleyen zamanlarda bunun RP'sini çekebilirim. Roleplay olarak yani. Bunu da söyleyeyim ve gaza basmaya başlayalım ufaktan. Arkadaşlar oyunun iç döşemesi de aşırı güzel. Bakın yani. İç döşemesi aşırı güzel ama Supra'nınki o kadar iyi değil. Çünkü göğüs çok yukarıda ve yol görünmüyor. Ben görünmüyor dedim.
Şimdi o zaman M5'te gazlayabiliriz ya. Arkadaşlar bu arada otobandaki bu arabalar dona dona gidiyor yani. Git dur git dur şeklinde gidiyor bakın. Bilgisayarın donmasından değil bunların gidişi. Abi resmen yani şu olarak gidiyorlar, böyle AFK olarak gidiyorlar. Bak. Araba mı çizeceksin ama BMW'ci mi çizeceksin? Aa! Lan ya abi bak. Bu Mercedes'i bana niye vurdu ya? Çok güzel yanlıyordum işte ya. Neyse bas bas. Arkadan gelmesinler şimdi. Emniyet şeridinden bir top speed yapacağım abi. Ondan sonra dönüşte de şey yapacağım. Makas atacağım abi. Makas kazası falan yaparız. Nasıl olur ama. Müthiş. Abi bayağı hızlı gidiyor böyle 180-186 gibi civarında gidiyor. Ben tam göremiyorum ama 180 gittiğini görüyoruz. Abi şu an acayip hızlı gidiyor. Emniyet şeridinden gitmek yasak değil mi diyeceksiniz. Dostum oyun oynuyoruz. Trafik acayip sıkışmış orada. Aha vallahi yolun sonu mu? Yok değil. Tamam tamam. Polis arabası mıydı lan o? Vallahi bakamadım ki. Abo abo sakın hız kesme, hız kesme ne olur. Yan verin mi lan şurada el freni çekin mi? Çektim valla. Abo geberdik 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 geberdik. Allah arabanın içine ettik. Kartal mı lan şu araba? Dur hele bir. Lan hayır hayır vurma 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 vurma. Vurma ne lan? Bir anda ağzımdan hurma çıktı. Arkadaşlar dediğim gibi Roblox'un en çok donan oyunlarından birisi olabilir bu da. İşte bak bu hareketlerini de sevmiyorum bunların ya. Abi şuraya bir tane akıllı şey gelsin, trafik sistemi gelsin ya. ATS gelsin abi, akıllı trafik sistemi gelsin oyuna. Çünkü bu oyunda o olmadıkça bu böyle çarpa çarpa gidecekse abi. Çarpılmış gidiyor abi yani araba. Arabanın camında da film varmış ya. Ama ben filmliyken süremiyorum ya. Nissan alak abi, Nissan'da yok. Ayrıca Nissan daha güzel duruyor. Bu arabada fren de yok.
Benim vücudum nerede? Aha. Abi oyunu indirdiğinizde benim size tavsiye edeceğim bir numaralı arabalardan bir tanesi Nissan GT-R R35. R35 yani. Aşırı pahalı ama yani aldığınıza değiyor. 200 HPI yapıyor yani. Kilometresini bilmiyorum ama HPI iş yapıyor bu oyunda. Heh, daha güzel bu. Bayağı da hızlı gidiyor yani, böyle 200'e kadar çıkıyor ibremiz. Lan bırakacağız. Biz emniyet şeridinden top speed'imize devam edelim de şu abi polis arabasına benziyor diye de korkuyorum ya bir yandan. Oyunda polis arabası falan da var. Arabanın sesi çok güzel. Bayılıyorum bu arabanın sesine. Abi makasa ben direkt başlayacağım ya. Çok güzel egzoz patlatıyor bu abi. 2 dakika sonra ben ters dönerim. <laughs> Arkadaşlar bu arada gerçek hayatta kesinlikle ama kesinlikle hız yapmayın. Bu bir oyundur ve ben sadece oyunlarda böyle şeyler yaparım. Yani gerçek hayatta kesinlikle yasalar veya trafik cezaları yememeye çalışın. Yani yasaları çiğnemeyin arkadaşlar. Birçoğu insan yani bayağı bir insan. Evet, dediğim gibi ters döndüm. Çoğu insan abi gidiyor böyle. Kim ne diyebilir oğlum bize ya. Basak gidek yan verek falan diyorlar. Oturuyorlar. Yan veriyorlar ve bu yasal bir şey değil arkadaşlar. Onlar yapıyor, ben de yapayım diye kesinlikle özenmeyin. Yani sakın yapmayın, aşırı sakıncalı. Emre amcalar gelir size 10.000'i de patlatır lan. 10.000 kaldı mı ki lan? <gasps> Abi 10.000 falan kalmadı. Yok dur. Kanka nereden baksan abi en düşük yani bak, en düşüğü 9000 oldu. Bana göre yani. Şöyle titretsem bile 9000 yersin abi şu an. Bunu diyen ben. Dikkatlice kardeşim, dikkatlice. O Toyota'nın ben tam küfür yok. Demedim mi oğlum ben ya? Evet arkadaşlar, videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Yoksa ben sinir krizi geçirecektim. Oyundan attı gördüğünüz gibi. Yani ne yaşadığımı şaşırdım. Abi bayağı bir karışık duygular içerisindeyim şu an. Biraz da videoyu kapatmazsam bağıracağım. Çığlık atacağım artık. O yüzden görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.